Merhaba dostlarım, ben Casti. Bugün sizlerle beraber nasıl lisans sistemi yazılır bunu göreceğiz. Tabi birçok kişi script yazmayı bilse dahi bunun mantığını kuramayabiliyor. Çok normal. Arkadaşlar, ilk olarak bazılarının yaptığı hatalardan birisi get server config gibi bir e, olay var, fonksiyon var. Bu fonksiyonu M T A'ya ait ve bunu kullanarak yapmak istedikleri şey sunucunun I P'sini almak. Ancak ben bunu önermiyorum. Çünkü bu taklit edilebilir bir şey. Zaten bu da taklit edilebilir bir şey şu anda yapacağımız. Ancak e, M T A Server conf e, dosyasında I P auto olarak ayarlıysa bu get server config I P falan bunlar işe yaramaz. Size I P'sini vermez sunucunun. Neyse, isterseniz hemen geçelim. Şu anda bu gördüğünüz siteye giriş yapıyorsunuz. Açıklama kısmında olacak kendisi. Giriş yaptıktan sonra sign up diyerek kayıt oluyorsunuz. E, ben zaten giriş yapmıştım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz so- e, gibi giriş yaptıktan sonra bize bir tane A P I anahtarı verecek. Siz bu A P I anahtarı kullanarak sunucunun I P'sini alabilirsiniz. Tabi daha e, basit siteler vardır. Siz onları da kullanabilirsiniz. Ancak ben bunu kullanacağım bugün. İsterseniz scriptimizi oluşturmakla başlayalım. Scriptimin ismi lisans olacak. Bu şekilde ve ben sadece server tarafına kodlayacağım. Çünkü fetch remote'u kullanacağız burada. Kesinlikle server tarafı kullanmamız gerekiyor ki e, sunucunun I P'sini alabilelim. İsterseniz ilk olarak şöyle local A P I key olarak bir değişken oluşturalım ve şu A P I'mizi hemen oraya yazalım. Yapıştıralım şu şekilde. Daha sonra e, scriptimizin ismini yazalım. Local script, e, pardon script olacak. Mesela ne olabilir? App'in olsun. Daha sonra ise fetch remote'umuzu oluşturmaya başlayalım. İlk olarak yapmamız gereken şey şu. Fetch remote'u oluşturuyoruz. Daha sonra buraya bir U R L gireceğiz. E, bu U R L'yi arkadaşlar alacağımız yer buradaki dokümantasyon oluyor. Dokümantasyonlara girdikten sonra hemen aşağıya iniyoruz ve bize burada bazı örnekler vermişler gördüğünüz gibi. Yapmamız gereken tek şey şu an bizim buradaki A P I kısmını almak şu şekilde. Bunu kopyalıyoruz. Daha sonra getirip çift tırnağımızı oluşturup bunun içerisine yapıştırıyoruz. Fakat gördüğünüz gibi burada bizden A P I key istediğini buraya belirtmişler. Biz bunu hemen ne yapıyoruz? Şu şekilde boş bıraktıktan sonra nokta nokta bırakıp A P I key değişkenimizi giriyoruz.
Zaten siz bunları biliyorsunuzdur. O yüzden anlatmayacağım. Zaten o bilginiz yoksa bir zahmet de lisans sistemi yazmayın. Fonksiyonumuzu fetch remote'un içerisinde oluşturuyoruz. Ve ne olacak? Veri olacak ve error. Herhangi bir error hatası alacağız mı diye onu kontrol edeceğiz. Daha sonra end'imizi bırakıp parantezimizi kapatıyoruz. İlk olarak diyoruz ki if error, yani error'umuz hata kodu sıfırsa, yani herhangi bir hata yoksa sıfır olacaktır. And operatörü ile beraber ikisinin de aynı anda gelmesini istiyorum. Veri zitse error'a, şu şekilde. Eğer bu koşulumuz sağlanırsa bizim if bloğumuza girecek. Ne demiştik? Error sıfır, yani error değişkenimizin değeri sıfıra eşitse, verimiz de error değilse. Siz bunu detaylı bir şekilde fetch remote'da anlayabilirsiniz. Mesela hata verirse file error'dur. bin altı kod hatası verirse işte gördüğünüz gibi I P falan, bu tarz hata kodları burada mevcut. Aşağıda da bir sürü örneğini görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, isterseniz devam edelim. Daha sonra yapmamız gereken şey, e, arkadaşlar bu arada bunu söyleyeyim size ben. E, bu bir A P I. Zaten ben A P I'nin dersini vermiştim. Videosu bulunuyor sunucumuzda. E, sunucumuza diyorum pardon, e, YouTube kanalımda. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu A P I'lerin genel e, olayı şu: bize JSON olarak geri dönüş sağlıyorlar. JSON'ı bilmiyorsanız Lua tablosu olarak düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz bunu veri olarak <clears throat> bir tane veri değişkeni oluşturuyoruz ve şuradaki verimizi kullanarak içerisine from JSON diyerek aktarıyoruz. Nedir bu from JSON? JSON olan bir veriyi e, tablo haline dönüştürüp değişkenimizin içerisine atayacak ki biz de onu görelim. Şimdi iprint ile isterseniz bir verimize bakalım hemen hızlı bir şekilde. Refresh diyelim. Start lisans diyelim. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi e, bana şu şekilde alt kısma geldi şuraya. Gördüğünüz gibi. İsterseniz şuradan bakalım. Neymiş? E, country name falan, benim şu anda sunucumun e, hangi ülkeden bağlanıldığını falan. Şu anda lokal bir sunucu olduğu için e, bu şekilde. İşte I P'si falan hepsi burada e, bulunuyor gördüğünüz gibi. Şimdi biz bu I P'yi buradan alacağız. Biz bu I P'yi nasıl alacağız arkadaşlar? Veri nokta I P diyerek alacağız tabii. Çünkü değişkenin isminin e, I P olduğunu buradan görüyorsunuz. E, isterseniz bir daha e, restart diyelim. Restart lisans diyelim. Gördüğünüz gibi bize sadece I P geldi. Sildim yanlışlıkla. Şu alt kısımda I P'yi görüyorsunuz. Şu an bu bizim sunucumuzun I P'si oluyor arkadaşlar. Şimdi biz şu anda I P alma işlemini gerçekleştirdik gördüğünüz gibi. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Bizim ihtiyacımız olan şey bir GitHub hesabı. Şöyle giriyorsunuz GitHub hesabınıza ve yeni bir e, post oluşturuyorsunuz.
Daha sonra buna bir isim koyabilirsiniz. Ee, mesela ders lisans diyeceğim ben. Ee, bu public olması gerekiyor arkadaşlar. Aksi halde sunucunuzdan erişemezsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde geldi. Buradan create new file diyorsunuz. Bir yeni dosya oluşturalım. Ve ismini koyalım. Mesela ne olsun? Lisans nokta json olsun isterseniz. Çünkü biz buradan JSON olarak çekeceğiz veriyi. Daha sonra bir tane tablomuzu oluşturuyoruz bu şekilde. Arkadaşlar, e, JSON'da biraz tablo oluşturma mantığı farklıdır. E, biz bu şekilde bir isim vermeden bir tablo oluşturduk aslında. Yani bir değişkene ihtiyaç olmadan. E, buradaki olay şu şekilde. Mesela ben burada scriptimin ismini ne koymuştum? App'in koymuştum değil mi? <clears throat> O zaman buraya da yazıyorum. App'in. Daha sonra iki üst, e, nokta üst üste koyduktan sonra bir tane daha tablomuzu oluşturuyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi app'in tablomuz oluştu. Daha sonra bunun içerisinde e, istediğimiz kadar I P ekleyebiliriz. Şöyle çift tırnağımızı oluşturalım ve kendi I P'mizi oraya yapıştıralım isterseniz. E, ben şöyle kendi I P'mi şuradan alacağım. Şu siteden alacağım tekrardan. Bekleyelim. Evet, şurada I P'miz geldi. Kopyalayalım ve şuraya yapıştıralım. Daha sonra iki nokta üst üsteyi koyduktan sonra tekrar çift tırnağımızı oluşturup bunun kime ait olduğunu yazıyoruz. Mesela Casti isimli birisine aitmiş. Yanına Discord adresini falan da şu şekilde yazabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bu şekilde yaptıktan sonra commit new file diyoruz. Dosyamızı yüklüyoruz GitHub'a. Bu şekilde yaptık. Arkadaşlar, ihtiyacımız olan şey şu. Şunun içine giriyoruz. Daha sonra şuradan row var ya, şuna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şu şekilde geldiğini görüyorsunuz buraya. Şimdi şu linki kopyaladıktan sonra isterseniz şöyle bir e, if bloğumuzun içine girdiğimize göre, yani bir e, I P aldığımıza göre bir tane daha fetch remote oluşturuyoruz. Ve içerisine U R L'mizi giriyoruz. Girdikten sonra bir tane daha fonksiyon oluşturuyoruz. Buna da aynı şekilde veri ve error şeklinde bir e, değer giriyoruz fonksiyonumuzun içine. Ancak e, isterseniz şunu farklı girelim. Mesela bu veri iki olsun. Bu error iki olsa da olur, olmasa da olur. Yani bu sıkıntı olmayacak. E, buradakini alabilelim diye e, yaptım ben şu anda bunu aslında. Daha sonra hemen gelelim buraya ve diyelim ki if error sıfırsa ve veri ikimiz de zitse error'a, yani herhangi bir I P listesi çekmişsek bunun içine girsin. Bunun içine girdikten sonra yapmamız gereken şey şu. Local veri iki diyelim. From JSON olarak bunu da aktaralım. İsterseniz bir print olarak veri ikimizi de yazdıralım hemen. Şu şekilde restart lisans.
Gördüğünüz gibi I P'miz var burada. Yani şu anda bizim I P'miz burada. Daha sonra ise biz o listeyi çektik arkadaşlar. Yapmamız gereken şey buydu yani. Şu an biz burada bir app'in e, değiş yani bir tablosu var. E, ve biz o tablonun içerisindeki şu I P'yi bulacağız arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Diyoruz ki if bloğumuzu açıyoruz. Bakın, bu adımları dikkatlice dinliyorsunuz arkadaşlar. Yaptıktan sonra veri iki tablosunun içerisinden script'i bul diyoruz bize. Yani şu app'in tablosunu bize bulsun, tamam mı? Bulduktan sonra tekrar bir tane e, köşeli parantez açıyoruz ve buraya veri nokta I P giriyoruz. Bizim buradaki e, veri I P vardı ya, bunu buraya yazıyoruz. Eğer bu bulunuyorsa zaten bunun içine girecektir. İsterseniz bir bakalım hemen. Print lisans doğrulandı. Hemen şöyle bir restart atalım tekrardan. Şöyle bir yukarı çıkalım. Hı. Bakalım. I P'miz geldi. Lisans doğrulandı. Gördüğünüz gibi şu an benim I P'm orada olduğu için lisans doğrulandı. Fakat GitHub'da şöyle bir olay var arkadaşlar. Ee, biz burada dosyayı şuradan güncelliyoruz bu arada. Haberiniz olsun. Siz burada güncelleme yaptığınız zaman row'u en son kim yani açılmışsa e, bir beş dakika falan sonra güncellenebilir. Mesela beş dakika sonra güncellersiniz şimdi. Fakat I P row kısmına gelmez. İsterseniz onu da göstereyim size. Şöyle bir I P'mizi değiştirelim mesela. sıfır de olarak değiştirdim. Ee, bir de JSON'da şunu unutmayın. Her zaman en sonuncunun e, en sonuncu değer boş kalacak. Yani virgül koymayın ona. E, isterseniz bir tane daha I P ekleyelim kafadan. Aynısını ekleyeceğim. iki yüz kırk yedi. E, buna da koyalım yüz kırk dokuz mesela. Buna da ne olsun? Mesela Ozan olsun. Bu şekilde. Yani bu bu şekilde olacak. Yani sonuncuya virgül koymamaya özen gösterin. Hata falan olmasın. Şöyle commit diyelim mesela. Bakalım güncellenecek mi? Güncellendi. Şu an row'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda Ozan gelmedi arkadaşlar. Ozan'ı göremiyoruz burada. Ee, bu birkaç dakika sürebilir. beş dakika sürebilir. on dakika sürebilir. on beş dakika sürebilir. Maksimum on beş dakika sürüyor zaten. Ee, bu güncellenmesi, burada güncellenmesi biraz sürebilir. İsterseniz şöyle bir restart atalım hemen. Bakın şimdi I P'yi değiştirdiğim halde değişmediği için lisans doğrulandı yazacak buraya.
Gördüğünüz gibi ama ben I P değiştirmiştim hatırlarsanız burada. Şimdi bu güncellenene kadar e, size bazı tüyolar vereyim isterseniz. Arkadaşlar, şöyle şurayı bir yorum satırına alıyorum ben. Bizim e, şöyle bir olayımız var. E, T A decode olarak geçiyor. Siz bununla bir algoritma e, kullanarak bir yazıyı şifreleyebilirsiniz. Mesela neden bahsediyorum? Bazıları P H P kullanmasını biliyordur. E, P H P kullanınca direkt olarak veriyi oradan çekersiniz ve bu sizin için daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi sebebini size anlatacağım. Arkadaşlar bakın, biz nasıl e, bağlantı kurduğumuzda, yani bu A P I bağlantısını kuruyoruz ya, burada I P alıyoruz ya, bize bir JSON verisi gönderiyor. Siz de bir kendi P H P dosyanızda falan oluşturarak, sitenizi oluşturarak bir A P I e, kullanıyormuşçasına oradan bir şifreleme yöntemiyle kendinize bir şifre gönderebilirsiniz. Anlatmak istediğim ne? Mesela hemen geliyorum buraya. Şunu kopyalıyorum şu şekilde. Local mesela kod diyelim buna ve kodumuz ne olsun? M T A S A Lua Türkiye topluluğu. Mesela arkadaşlar iki tane oluşturacağım. Kod iki. Buna da ne koyalım? M T A S A Lua. Bu şekilde. Buraya herhangi bir mesaj yazabilirsiniz. Fark etmez. Yani şu kod bir böyle diye mesela M T A S A Lua yazmak zorunda değilsiniz. Buraya da mesela Asat'ı yazabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Şimdi benim anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar. Lua şifreli kod diyeceğim. Lokal yazacaktım buraya. Evet. Daha sonra bizden string istiyor buradan. Mesela kodu yazalım arkadaşlar. Ve buna bir e, anahtar girelim. Yani bunu çözebilecek bir anahtar girelim. Mesela ne olsun? Bunu çöz olsun mesela. Çöz diye bir e, anahtar girebilirsiniz bu şekilde. İsterseniz şifreli kod ikimizi de oluşturalım. Buna da kod iki diyelim. Şöyle print ile biz bunu bir bastıralım hemen. Şifreli kod ve şifreli kod iki. Şunu bir yorum satırına alalım. Bu şekilde. Ha, şu ko iki yapmışım. Evet. Bu şekilde e, geldi. Kod iki. Mesela buna birkaç şey daha eklersek şu anda gözükmüyor şifreli olduğu için. E, fakat gördüğünüz gibi şu şekilde bir şifreli bir kod geliyor. Gördünüz mü? Şifreli bir kod geliyor. Yani siz uzun bir kelimeli bir e, şifreli kod oluşturursunuz ve bunun anahtarını aynı bu şekilde bunu çöz olarak ayarlarsınız. Yani şu anda bu gördüğünüz, burada gördüğünüz anahtar var ya, bu şifre. Bunu çözebilecek anahtar bu oluyor. Şimdi siz onu nasıl çözeceksiniz? Hemen bakalım hemen.
Local açık kod diye bir değişken oluşturuyorum. Ve şurada bunu çözecek olan tencode diye bir fonksiyon var. Bunu hemen getiriyorum. Buraya yapıştırıyorum. Buraya gelip yazıyorum. Hangi şifreyi çözeceğiz? Şu gelen şifreli kodu çözeceğiz. Mesela siz bunu A P I kullanarak aldığınızı düşünelim. Bunun anahtarı ne mesela? Bunu çözdü değil mi? Bunu çöz mesela. Daha sonra açık kod iki diyelim. Buna da şifreli kod ikiyi girelim. Ve bu şekilde bunları buraya yazdıralım. Bakalım bize ne verecek? Aa pardon, bir saniye pardon. Ee, <laughs> aslında beyler bununla şifreyi çözüyoruz. Bununla şifreyi alıyoruz. Çok pardon, çok özür dilerim. Şu an kafam karıştı. Şöyle yapalım. Açık kodu şuraya yazalım. Şunu da şuraya yazalım. Çok pardon beyler. Açıklamayı okumayı unuttum. Olabilir, böyle dalgınlıklar herkes yapabilir. Kısa bir süreliğine vakitinizi aldım. Buna da şifreli kod ve şifreli kod iki diyelim. Lua olarak yazalım bunu tekrardan. Şöyle bir restartlayalım. Bir saniye, ne oldu? Şifreli kod. Ha, şunu kod iki yazacağız ya. Onu unuttum. Bunları da değiştireceğiz. Şifreli kod iki yapacağız. Evet. Gördüğünüz gibi şu an ilk printimiz şifreli kod. Ee, bunda şöyle bir anahtar oluşturmuş, şifrelemiş. Şifreli kod ikimiz printimiz bu oluyor. Bu şekilde şifrelemiş ve anahtarını bunu çöz olarak ayarlamışız gördüğünüz gibi. Daha sonra bu şifreyi açmak içinse bir tane değişken oluşturup şu fonksiyonu kullanmışız ve şifreli e, değişkenimizi buraya aktarmışız. Yani şifre değişkenimiz şu an burada. Bu kodumuz, bu gördüğünüz şifre şu an bu değişkenin içerisinde ve bunu çözecek anahtarımız bu. Çünkü biz bunu e, kilitlerken bu anahtarla kilitlemiştik. Gördüğünüz gibi bize bir geri dönüş sağladı. Şimdi dersiniz ki hocam bu bizim ne işimize yarayacağız, yarayacak yani. Bu sizin şöyle bir işinize yarayacak. Şimdi isterseniz şöyle bir göstereyim size GitHub'tan bir güncellenmiş mi verimiz diye bakalım hemen. GitHub'daki verimiz de güncellendiğine göre bakalım. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bu adam bu adam siz bu adama şöyle bir şifreli kod gönderdiniz, tamam mı? Şu şekilde bir şifreli kod gönderdiniz. Bu geri dönüş olarak düşünün. Yani fetch remote'dan çekmişsiniz gibi düşünün bunu. Bunu çözmeye çalışacaksınız, tamam mı? Buraya bir tane değişken oluşturuyorsunuz. Şifre mesela şifre çözücü. Ve buraya yazıyorsunuz kodu. Çöz. Bu şekilde, tamam mı? Yani bu sizin şifre çözücünüz şu anda. Bunu alalım hemen şöyle ve şuraya yapıştıralım. Ve diyelim ki mesela I P listede bulunmuyorsa ne olacak arkadaşlar mesela? Else durumuna girecek.
Else durumuna girecek. Yani siz aslında bu gördüğünüz I P kontrolünü bu şekilde değil de bir P H P yoluyla yaparsanız, yani onu biraz araştırmanız lazım. Direkt siteden veri alırsanız, yani şu sitenin size gönderdiği gibi bir JSON gönderirseniz ne yapmış olursunuz arkadaşlar? Siz bu sitenin size şöyle bir JSON gönderdiğini düşünün. Sizin, e, kafanız karışmasın diye şöyle göstereceğim ben. Siz bu siteye gittiniz ve sizin I P'niz site üzerinde kontrol edildi. Yani siz kontrolü burada manuel yapıyoruz ya, öyle olmayacak. Site kendisi kontrol edecek. Site kontrol edecek. Eğer I P'niz listede bulunuyorsa size çözebileceğiniz bir şifre gönderecek. Yani anlatmak istediğim şey ne? Hani biz burada şifreyi oluştururken ona anahtarı açacak, yani, e, bu şifreyi çözecek anahtar giriyoruz ya buraya. İşte siz de o şekilde yapacaksınız. Yani bir şifre oluşturacaksınız ve onu çözebilecek bir anahtar atayacaksınız ona. Ancak listede bulunmuyorsa çözemeyeceği bir anahtar atayacaksınız. Yani olay şu. Diyelim ki şunu şuraya yapıştırdınız. Hatta şunun bir tanesi yeterli olacaktır. İkisine ihtiyaç yok. Evet, şu şekilde yaptınız. Ve siz bunu şifre çözücüyle çözdünüz mesela. Şifre çözücü diyelim. Çözdünüz. Şimdi if dedik burada. Şunu hemen kapatalım. Şuna ihtiyaç yok şu anda. Bunu zaten yaptık biz. If dedik arkadaşlar. Eğer açık kod mesela açık kod eşittir bizim yazdığımız kelime ise, mesela M T A S Lua Türkiye topluluğuysa diyelim. Then dedik ve end dedik. Burada print lisans doğrulandı yazsın. Mesela. Restartladığımız zaman bekleyelim. Bir saniye, print'e bir bastıralım bunu hemen. Print açık kod. Ha, şu şekilde. Burada şey yapacağız. Ee, find diyeceğiz arkadaşlar. Find diyeceğiz ve bunun içerisinde M T A S Lua Türkiye topluluğu var mı diye kontrol edeceğiz bu şekilde. Lisans doğrulandı. Gördünüz mü? Bu şekilde yaparak, e, siz lisansınızı doğruluyorsunuz aslında. Ancak diyelim ki bu oyuncunun, e, siz site üzerinde kontrol yaptınız ve bu oyuncunun I P'si eşleşmedi arkadaşlar. O zaman ne yapacaksınız? Siz buna bir çözemeyeceği şifre göndereceksiniz. Bu anahtar bu şekilde. Buna rastgele bir şey salladınız diyelim. Şu şekilde restartladınız.
Ne oldu arkadaşlar? Bir hata verdi e, ve lisans doğrulanmadı. Çünkü bu şifreyi çözmeye çalıştığı zaman bizim elimizde olan anahtar bu. Ancak bu şifreyi çözmeye çalıştığı zaman e, yanlış bir anahtar girdiği için, yani biz bu anahtarla bunu e, bizim çözen şifreyi çözen anahtarımız buyken bizim siteden gönderdiğimiz şifreli kod bu olmuş oluyor ve bu oyuncu bu lisansı bir türlü geçemiyor. Ancak bu lisansı şöyle e, detaylı bir şekilde anlatmadan geçeceğim. E, patlatmanın bir yöntemi var. E, onu da sizden sadece satın alan kişi, yani bunun niyetindeyse sizden satın alırsa patlatabilir bu sistemi. Çünkü tek ihtiyacı olan şey buradaki şifre çözücü. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizin için açıklayıcı olmuştur. İsterseniz son kez e, şunu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar demişsinizdir siz. Hemen şunu göstereyim. Eğer I P listedeyse lisans doğrulanıyordu. Ancak değilse de else şeklinde şöyle geleceksiniz. Buraya print lisans lisans doğrulanmadı yazıyorsunuz. Daha sonra burada bir fonksiyon oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Script başlat diye mesela ve bunun içerisine scriptinizin kodlarını yazıyorsunuz. Yani bir sürü bla bla kodlarınız vardı. Mesela print script başlatıldı. İçerisinde bir sürü kodunuz varsa hepsini buraya aktarıyorsunuz. Daha sonra buraya da yazıyorsunuz mesela script başlat başlat fonksiyonunu çalıştır diyorsunuz ve sizin için script'i başlatıyor. Ancak şu anda ben de başlatacak mı? Başlatmaması lazım. Çünkü lisansım doğrulanmadı arkadaşlar. Ee, bu yüzden başlatılmadı. Ancak isterseniz son kez bir şifremizi değiştirelim. yüz elli birdi. Evet. Ee, I P'mizi değiştirelim. Bakalım hemen güncellenirse devam ederiz videoya. Evet, hemen güncellenmedi. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaparsanız direkt olarak e, lisans doğrulanır ve script başlat dediği için bu script'i başlatır. Yani e, sadece tablo ile bir lisans koruma sistemi yazmayın. Bu çok mantıksız olur. Tabii bu da çok korumalı bir yöntem değil. Ancak bence şu anki duruma bakarsak en iyi yöntemlerden birisi bu. İyi günler.